Evet arkadaşlar, ayarladım ve 1590 ses açtım, şu anda oynamaya başlıyorum.
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you that there's nothing to worry about. You'll be fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you know. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids.
Ananı. 1590 New high score.
私はここで同じ冷たい朝飯を再び食べている。私はコーンフレークが嫌いだ。それは十分に美味しいが、私の先、後で後悔することになる。私はそれこそが戦士であり、集中と秩序を学ぶ一環だと思っている。たとえお前がコーンフレークで口を切ったとしても、そしてお前がそれをもう一度食べようとすると、口の中をさらに痛めてしまうので、それ以上悪化させないよう、それ以降は柔らかい食べ物を食べなければならない。我が人生とこのかよばき口が呪わし。
しい。私ははるか昔のこのような日を覚えている。はあ、瞑想するのにとてもいい環境であることを発見した。しかし、私は誓ってもいい。そのバカな熊は普通、最初にそこに着く。それは私のせいではない。熊は早く目を覚ます。本質的にだ。私が最初にそこに着く唯一の時期は真冬だが。
Lan yemin ediyorum mouse'umu hareket ettiremiyorum.
熊は冬眠していると思うし、とにかく池が凍りついているので、誰かが気にする。私はちょうど氷の上に横になり、私の下で凍った魚を見つめている。凍った池の上にという人もいるだろう。深いものに集中するようになるからだ。
Hepsini varken deneyeceğim. Ama kulaklıksız. Çünkü kulaklık 8 salise dayanabildim.
Well, it seems that your journey has ended. Very sorry about that. It was always going to end this way, of course. If it weren't by me, it would have just been by some other, terrible thing. Just, you could not imagine how terrible it would be. Just, I get scared thinking about it. Glad it's not me. It reminds me of a time I was speaking to my good friend Orville. We were sitting on a park bench watching the pigeons. I was on the left, he was on the... Oh, wait, was I on the right or left? Anyways, it doesn't matter. We were sitting on there watching the pigeons. And I said to Orville, "Friend, those birds are frozen." And he kind of looked at me like I'd lost my mind. But I reminded him that it was winter, and often birds will sit in a tree until they freeze. And then they sort of fall to the ground.
until the sun warms up and they can move around again. So
Ya kes sesini lan.
you might as well save those till the birds thaw.
Kes sesini kardeş. Keseceksin böyle. Arkadaşlar buradaki dediklerinin anlamlarını şimdi biraz internetten anlaştıralım.
Ölümle karşılaştın. Sen hariç.
Jack sınırlı anda what ben. Evet arkadaşlar, bu kısımda telifli müzik olduğu için burayı kes. Evet.
İçimdeki alev su. Korsanın kurnazlığını küçümseme. Ya da
Dayı bunlar ne?
bir
Şimdi hemen ayarlıyorum. Şuraya alalım. Bir dakika not alacağım. Koyuyorum şuraya. Açıyorum.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bu kısımda telifli müzik olduğu için burayı
Bu şişman plastik parmaklarla tuşlara basamıyorum.
Hadi daha sakin bir yere gidelim. Böylece seni yiyebilirim.
Ben iyiyim. Her şeyi gördüm.
Senden nefret etmiyorum. Ama yoluma çıkmamalısın.
Gerçeklerle yüzleş.
Yeniden yaratıldım. Ama senin tarafından değil. Öldürmemiş olman Gereken tarafından. Dostlarımızın kim olduğunu biliyoruz. Ve sen onlardan biri değilsin. Ben senin ete kemiğe bürünmüş günahlarının.
İçimdeki alev sonsuza dek yanacak. Sen de öyle.
Kes lan.
Uyanmayacağın bir kabus.
Yaklaş. Dişlerimi saymama yardım et.
Ya kuşum seni sevdi. Bu yüzden sana bir iyilik yapacağım. Ya kuşuma kim dokundu?
Sanırsam beni unuttun.
Bunlar bizi bir araya getiren garip durumlar.
Üzgünüm ama bu sahnede ikimize birden hiçbir zaman yer olmadı.
Garip, gariban gibi söyledi.
Herkes beni küçümsüyor. Ama arkalarına döndüklerinde bir de "Bı" diyorum. Sonra onlar da "Bleh."
Dostum, korkunç, korkunç bir ölümle karşılaştın. Ama bilirsin, bu konuda çok da kötü hissetmiyorum. Yani sonuçta ben yapmasaydım, önünde sonunda başkası yapacaktı.
Bak bu beni öldürdü.
Sanırım söylemeye çalıştığım şey hayat devam ediyor. Ve pekala herkes için hayat devam ediyor. Sen hariç. Sen öldün. Ama böyle küçük ayrıntılara takılmamak lazım tabii. Bu bana parktaki bir yaz gününü hatırlattı. Dostum Orville'la piknik yapıyordum. Ona dedim ki, Orville, anlatacak bir hikayem var. O da bana, şu an bunun önemi ne diye sordu. Sonra ben de ona dedim ki, her hikayenin önem arz etmesi gerekmez biliyorsun değil mi? Bazen bilirsin, bir hikaye sadece bir hikayedir. En küçük şeyi bile görmeye çalışıp insanların söyledikleri her şeyin altında bir anlam ararsan, yalnızca kendini delirtirsin. Bunu yapan bir arkadaşım vardı. Çirkin biriydi. Onunla bunu yıllarca konuştuk. Sadece bunu değil tabii ama bir hikaye... Şimdi yanlış hatırlamıyorum. Bir çeşidi doğada bulun. Evet.
Ağaçtan düşer.
Veya çalılardan çıkmazlar. Kuşların ekmekle ne yapacaklarını bildiklerini sanmıyorum. Her neyse, ne diyordum?
Bir de ben bu malın lafını dinliyordum.
Orville'e çavdar ekmeği aldım. Ne güzel bir gündü ama.
Maymunlar bile ağaçtan düşer.
Whoops, bunun izi kalacak.
Hareketim hakkında ne düşünüyorsun?
Lütfen 5 jeton atın. Lütfen 5 jeton atın. Lütfen 5 jeton atın. Lütfen 5 jeton atın. Lütfen 5 jeton atın.
Yakalandım lan.
Lütfen 5 jeton atın. Lütfen 5 jeton atın. Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen 5 jeton atın. Lütfen 5 jeton atın. Lütfen 5 jeton atın. Lütfen 5 jeton atın.
Ölmüşüm, hala jeton istiyor.
Lütfen, lütfen.
Lütfen 5 jeton atın.
Seni buldum şimdi uzan yıldızlara, ben o senin kalbine saplarken.
Yar, senin için ne yapabilirim?
Hay aksi, görünüşe göre bu sefer ayağa kayan sen oldun.
Ne talihsizlik. Ne talihsizlik. Mücadeleyi çok sevdiğini biliyorum. Bu yüzden gecene yeni bir sorun ekleyeceğim.
Yar, ateşle oynarsan bazen yanarsın.
Ben buradayken oyunu benim kurallarımla oynarsın.
Bakalım seni kaç parçaya ayırabileceğim.
Bunlar kapışsa toplu olarak.
Alo, alo. Bak, sana ilk gecenin sorun olmayacağını söylemiştim. Sen kaptın bu işi he. Eminim ki arka odada oturan eski modelleri fark etmişsindir. Bunlar önceki restorandan. Artık sadece atık parça niyetine kullanıyoruz. İlk baştaki fikir onları onarmaktı. Hatta onları daha yeni teknolojilerden bazılarıyla güçlendirmeye başladılar. Ama çok çirkinlerdi, anlıyorsun değil mi? Bir de kokuyorlardı. Bu yüzden... Alo, alo. Sana güncellemeden bir soruşturma var ya, ondan bahsetmek istedim. Ne kapatmak zorunda kalabiliriz. Bilmiyorum.
Şşş. Seni arıyordum. Artık seni hiç bırakmayacağım.
Evet, şimdi gelelim benim düşüncelerime. Öncelikle şöyle
Bu arada buradaki kanala abone olmayı unutmayın. <clears throat> Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayın. Ben de kanalı videoyu atayım şu anda. Görüşürüz. Sonra bir yumruk atarak bitireyim. Şarkı yazmamı istiyorsanız yorumlara yazın bir tane yoruma. Lan.